Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Nihane Arena oynayacağız PUBG Mobile'da. Ana hesaptayım bu sefer. Bakıyorsunuz. Asot ortası 11 yıldız. Daha yeni oldum. Olduğum maçta bir artı kalmıştı arkadaşlar. Şakasız ben As 10 yıldızdım ve 5 505 yok 5199 artım vardı. Şu an 5 5 5212, yani 13 artı yemişim o maçta. Yani şakasız bir artı kalmıştı yani. Orada bildiğiniz 99 yazıyordu. Neyse, 11 olduk. Şimdi de Nihane Arena giriyoruz. Erangel, Nihane Arena Erangel. Zor buluyor yani. Çok bulmuyor. Çok kişi girmiyor buna arkadaşlar. O yüzden biraz bekletiyor bizi. 32 yazınca bulacak mı bakalım. Orada 32 yazıyorlar. Sonra bir bakmış. Sonra 30'a gelmiş. Orada maç bulunmaya yakın. Yani 27'de yazdı maç bulmaya yakın diye. 32 oldu, hala yazmıyor. <laughs> 32 oldu, hala bulmadı. Bir dakikayı ben böyle bir seri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bekleyeceğiz. Hiç girilmeyen bir tane harita bulacağız arkadaşlar. O haritayı orada en fazla yapma rekorunu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Orada rekor kırmaya çalışacağız. Bir gün falan sürebilir mi acaba? Tabii ki de herkesin yaptığı gibi direkt akrep alıyoruz. Akrep hayat kurtarıyor ya. Herkes zaten akrep almış. Elinde görüyorsunuz akrep. Akrep. Dur bekle. Yok, akrep şununki de. Şu arkadaşınki de akrep.
Let's go.
Herkesinki akrep burada. Oo, adamlar hazırlıklı gelmişler. Hop, bir tanesini indirdim gibi. Gibi gibi. Aa, kilimi çalmışlar. Yok, ben aldım. Bana kaydılar. Baskı. Şu taraftalar değil mi? Bu tarafta varsa arkalarım. Arkalarım büyük ihtimal. Evet, son adam buradan gördüm de. Kutuna bakalım. Çok da bir şey yokmuş yani. Bu map'i alacağız. Eskiden çok oynadığım için biliyorum en iyi silah hangisi olduğunu. Şimdi çoğu kişi de UMP almış olabilir. Zon da almış olabilirler. UMP almış. Bu da UMP almış. Bu Buz M4 mü aldın gerçekten? Arkadaşlar, bu adamlar oynamayı bilmiyor. 3 kişi M4 aldık. Bir tane de bozuk M4 alan var aramızda. Kaç x'te oynuyoruz? 3x güzel.
Let's go.
Silahsız koşma kardeş. Vururlar. Evin üst katından değil alt katından. Birisi bana sıkıyor. Orada mı adamlar? Görmedim. Dışarıda bir ses mi geliyor? Dışarıda bir ses duydum gibi oldu ama duymadım gibi de oldu. Tabii ki de AK. Bizimkiler M4 almıştır. Kesin bakalım bir. Bizon. Aa, bu adam bizon almış. Bu hala UMP. Bu adam hala bozuk M4. M4'ünü aldı. Bu yok. Çakma AK aldı. M4 62. Ne aldı? Bizon. Bu hala bozuk M4.
Let's go.
Hey, nerede be? Abicim olur mu ya? Nereden vuruyor be? Kaç yıl eğitimini aldın be kardeş? Bitirmeyin. Beni bitiren adam değildir. 3 numara kurtar kurtar kurtar. Kaldı. Nasıl vuruyor ya? Hayda. Arap kardeş. Allah, öyle bir vuruş var. Adamlar AVM'yi aldılar, tur vermiyorlar. Yeni kişi gelmiş bunlara. Onlara yeni gelen kişi çok iyi oynuyor galiba. Hayda, nasıl ya? Ha, oradaki kişi işte arkadaş. Oradaki kişi çok iyi AVM oynuyor. Adamlardan bir baygın var, iki baygın var. Ha yok, o oynayan kişi çok iyi AVM oynuyor. Diğeri alana gitti. Şu an ayakta bir kişi kaldı. Herkes 3 numarayı izliyor birden. Onlardan iki kişi. Şu an onlardan birbirini izleyen yok. Evet, şu an birini izliyor o ölen kişi. Onu da çekersen. Onu da çekerse 3 numara. Hadi ama şu diğeri nerede? Arkada olmasın. Arkadaysa 3 numarayı öldürür aha. Rush atarken headshot falan atar. Hop, hazırlıksız yakaladı. Arkadaşını kaldırırken headshot. Gitti o. Adamlar bu sefer güzel oynamaya başladı. Ama belki de bizim adam gene aldı. Ben gene AK alacağım. Buna bir kalkan alırız. Şöyle şöyle al ya.
Gideriz. Kalkan hayat kurtarır. Gatka aga be. Benim hayatımda en çok oynadığım yerim arkadaşlar. Ben bugüne kadar en sevdiğim yer Gatka'ydı. Bir Gatka, iki farm. Çünkü Dragon Ball modunda ömrüm Gatka'da geçti benim.
Let's go.
Bir de farmda geçti. Ben bu üç yere çok sık uğrarım. Ama Gatka'nın bu tarafına uğramazdım genelde. Çok adam oluyor burada. Onu ben aldım. Ben niye 4 numarayım mesela? Açıklaması yapmamış. Biliyorum. Burada adam var mı? Yok, peki adamlar nerede? Gördüm seni rakibini. İşaret. Bu evde de adam var galiba. İki kişi ayakta, o karşıdaki adam. Bak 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 bak. Gir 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 gir. Buraya kalkan koya... Benim amacım buraya kalkan koymaktı. Neyse hızlısından bir tur daha atarız arkadaşlar. Bir tur daha atarız. Adamlar bu sefer 3 kişi oynadılar. Sonunda bir kişi çıktı da genelde 3 kişi oynadılar. Bir tur daha atarız. Bu arada bir tur daha atarken size hatırlatmamı yapayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videonun devamının gelmesini istemiş olursunuz. Ve direkt maç buldu şaşırtıcı bir şekilde. Ve yepyeni videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Adam direkt 3 başlı mızrak profilini almış. Birisi destansı gösteriş profili. Benimki de 100. yıla özel yapılan fotomontajla Atatürk'ün yanında bir kişinin vücuduna kafamın konulmuş hali. Sadece 100. yıla montaj yapıyorlardı. Oradan yaptım bu profili arkadaşlar. Herkes akrep arıyor değil mi gene? Tabancayla mı oynayacaksınız ya? Ben akrep almıştım.
Let's go.
Akrep aldı birkaç kişi herhalde. Göremiyorsunuz ki aralarında fark çok yok. Gördüm. Açıktan koşuyorum. Adamlara çok mu yaklaştım ya? Erittiler beni. Erittiler ve eritiyorlar. Beni çekmemeleri lazım. 2 numara. 2 numara nasıl oynuyorsun ya?
Arkadaşlar direkt bayılmayı nasıl başardıysa. Gitti oraya. Ben de bir kurtarım be. Telefon düştü. Ben sesi kapatacağım oyunun. Rahatsız edici. Oyunun sesini kapatmayı unutuyorum ara sıra ya. Rahatsız ediyor oyunun sesi. Arkadaşlar bayılırsanız sıkıntı yok ama biterseniz sıkıntı var. Çünkü lootunuz gidiyor. Korzo. Rozhok. Burada da bayağı zamanım geçti de burada çok zamanımı geçirmedim. Genelde burada çatışma vardı. O dediğim yerlerde ben bildiğin evlere sahip çıkıyordum ama bu dediğim yerlerde iki adam vurup gidiyordum. Buralar yani yol üstü yerlerimdi. Rozhok yol üstünde uğradım bir yerde ama Farm ve Gatka'da çok ev koruyordum ben. Arkadaşlar bu arada şu evin çatısından şu suya ulaşmanın challenge'ını yaptık yayınlarda. İzlemeyi unutmayın. Kim aldı o adamı? Ben mi aldım? Bu MP'min öldürüş efektiyle. Araba var orada. Dur ben şu adamı... Şu adam kurtarınca belli bir şey daha veriyor ama ilk leş. İlk adamı ben vurmuşum yani arkadaşlar. Ne ittiriyorsunuz kardeşim? Şimdi AVM hiçbir şey almayan bir adama AVM açıldı şu an. Ben M4 mü aldım az önce? Evet arkadaşlar. M4 uzak mesafeden iyi olduğu için kimse bir yere gitmesin hocam. M4 uzak mesafeden iyi arkadaşlar. O yüzden arabayla gitmeyeceğim. Tek tekerleğini aldım arabanın. Neyse arkadaşlar biz de alan dışında keyif yapmalar. Yapmalar tatlı olur. Hoppa. Neyse girelim alana. Arkadaşlar benim şu an bir AK'min, bir adrenalimin, bir de kalkanımın olması gerekiyordu. Üstüne benim de arabaya binmem gerekiyordu. Ama bunların hiçbirini yapamadım. Abi M4'te ben oynayamam ki. Adamlar hep çakma AK falan filan. M762'ye çakma AK diyorum. Arabanın tekerlerini almasaydım kazanıyorduk.
AK alsaydım bu turu da alırdık. AK yok ki. AK ne arasın bizde? Arabayla ralli yapmacalar. Güzel vakitlerdi. Nasıl vuruyorsun be? Arkadaşlar burada ölmemizin tek nedeni AK alamadım. AK alsaydım haşat ederdim. Ölmemizin tek nedeni AK alamamam. Bak 4 numara düştü. 3 numaraya geçeriz. Bu 3 numara değilmiş. Bu da 4 numara değilmiş. Ölmemizin tek nedeni AK alamamış olmam. AK alsaydım aslında kazanıyorduk. Orada AK'yi alacaktık. Arabaya binecektik. Ben M4'te oynayamadığım için. Ben AK'yi yaptım. Aa, bugünlerde bir şey oldu ya. Gecenin 36'sında video çekersek 0 0 0 36'da. Bu video yarın arkadaşlar. Video yetiştirmek için hemen açılsın kapılar. Hem geç değil. Bir de şunlardan gördüğüm bir taktik. Seviye 3 kask taktiği. Genelde arkadaşlar bizim olduğumuz bu bölgedekiler ölür hep. Çünkü karşı bölge çok daha avantajlı. Hoppa. O adama birkaç HS attım. Ya hava niye sisli ya? Drop indi. Drop indi. Hadi hadi kurtarın şu adamı. Adamı kurtarmaya ben mi gitsem? Şu drop'tan kalkan bulabilirsek. Bulduk kalkan. Rahatız. Ya ben niye M4'te geçtim? Hadi be kardeşim, kaynak yapma. Kaynak yapma. Bas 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 bas. İndiler mi? Selamun aleyküm. Siz orada bitin. Ben kaçayım. Arka yedik değil mi? Abi mülteci gibi. 3 kişi pusmuşlar ama adam alana gitti. Adam alana gitti değil mi? Adam alana gitmediyse. Ha. Benim sayemde alana gitti adam. Ama benim lootumu da götürdü. Gerçi oyun bitti. Dur, oyun bitmedi. Ya birader benim lootumdan ne istedin ya? Mükemmel bir lootum vardı benim be. Lootumdan ne istedin be manyak adam?
Ben ne güzel gidiyordum lootumla birlikte. Lootumdan ne istedi acaba? Bu MP'nizi niye bana veriyorsunuz? Bu sefer şeye bineceğim. Arabaya bineceğim. Param sıfır. Falan filan. Arabayı ben sürürsem alırız. Anam, anam. Hadi biriniz gelsin be. 2 numara sen bindin, sen adamsın. Bak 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 bak. Arkadaşlar bana araba salmamanız konusunda sizi uyarmıştım. Ama hiçbiriniz beni dinlemiyor ki, bana araba salıyorsunuz ikide bir. Bana araba salmayın. Bana araba salanlar genelde hep ölürler. Hoppa! Bu sefer aynı hataya düşmem hocam. Adam mı varmış? Ya bak gördün mü, bana araba saldın öldün. Bana araba salmayacaksın. PUBG'nin kuralıdır. PUBG'nin kuralıdır, bana araba salınmaz. Rush atacağız mecbur. Hop, arkandayım. Arkana da bak biraz kardeş. Victory! Dın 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 dın. Ve maçın MVP'si Atatürk'te son bir yıldız. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. <laughs> Güzel bir video yapmışımdır inşallah arkadaşlar. Gene bir hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videonun devamı gelmiş olur. Devamının gelmesini istemiş olursunuz. Eğer yepyeni videolarımdan hemen haberdar olmak isterseniz bildirimleri de açabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.